Multimedya Dünyası Ankara'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz 2009 model Mitsubishi Lancer. Aracımızı sahibi aracı yeni almış ve direksiyon üzerindeki tuşlar ve buradaki plastik trimlerimiz boyamada olduğu için bu şekilde bir görüntüsü var. Cihazımız mynavin marka 3 GB RAM, 32 GB dahili hafızalı, 8 çekirdekli kablosuz CarPlay ve Android Auto özelliği var cihazımızda. Cihazımız montaj olurken şurada gördüğünüz komple parça olarak geliyor. Ve her şey yine soket soketine, vidası vidasına. Direksiyon olmadığı için gösteremiyorum ama direksiyon tuşları yerine takıldığı zaman hepsi aktif olarak çalışmaya devam edecek. Cihazımız 10 inç QLED bir ekranı var. Ana menümüz bu şekilde. Ana menümüzde navigasyonumuz, videomuz, radyomuz, müzik ve Bluetooth ve şurada da CarPlay Android Auto özelliğimiz burada konumlandırılmış durumda. Şöyle kapatalım arkadan çalışanları. Navigasyon olarak Google Maps burada yüklü olarak geliyor. Yandex haritalarda yine uygulamalar içinde var. Siz farklı bir program kullanmak isterseniz Play Store hesabınızı girdiğinizde istediğiniz programı kullanabilirsiniz. Radyomuz burada standart, eski radyolar gibi.
Üstelik hiç fark ücreti
Buradan tek tek değiştirebilirsiniz. Basılı tuttuğumda frekans bulana kadar devam eder. İsterseniz de buradan hızlı bir şekilde istediğiniz frekansa getirebilirsiniz. Kaydetmek için yarım saniye basılı tutmanız yeterli olacaktır. Kaydı bu şekilde alır. Torpidoda USB'lerimiz 3 adet çıkıyor. Şöyle göstereyim. 3 adet torpidoda USB'miz var. Bunlara müzikler, videolar yükleyip attığınız zaman buradan müzikler kısmına girip müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Video izlemek istediğiniz zaman da buradan videolar kısmına girip videolarınızı izleyebilirsiniz. Format seçmez, her türlü formatı açar. Zaten şu anda gördüğünüz video MP4 formatında, yani 1080 kaydı olan bir video. Bluetooth'ta telefonumuzu eşleştiririz, rehberimizi aktarırız, aramalarımızı eller serbest bir şekilde yapabiliriz. Ayrıca telefonumuzdaki müziklerimizi de dinleyebiliriz kablosuz olarak.
CarPlay ve Android Auto'yu da bağlamak için zaten mecburen Bluetooth'u bağlamamız gerekiyor. CarPlay ve Android Auto'da kablosuz olarak bağlanabilir bu cihazımızda. Ana menüye, yani uygulamalar menüsüne geçtiğimiz zaman cihaz ayarları, araç ayarlarının olduğu bölüm karşılıyor. 8 çekirdekli olduğu için oldukça hızlıdır cihazımız. Hiçbir yani geçişlerde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ve dokunmatik kalitesi çok iyidir. Yani şu anda günümüzde kullandığımız telefonlardan hiçbir farkı yoktur. CarPlay Z-Link 5 olarak geliyor yeni sürümü. O yüzden artık Android Auto'da da, yani Android telefonlarda da çoğu telefonu kablosuz olarak bağlayabiliyoruz. Güncel uygulamalar Spotify, YouTube, YouTube Müzik, Netflix, bunların hepsi yüklü olarak geliyor. Farklı bir program indirmek isterseniz de burada gördüğünüz Play Store hesabınızı girmeniz gerekiyor. İnternete de bağladıktan sonra istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz arkadaşlar. Son olarak şöyle geri görüş kameramızı da gösterelim. QLED ekran olduğu için kameramızda QLED oldukça nettir. Gördüğünüz gibi burada da yine çizgileri gösterelim. Burada dönen arabalar var, dönmeyenler var. Bu tamamen araçtan gelen bilgiye bağlı olarak değişiklik gösteriyor. DSP işlemcimiz var, 32 band equalizer. Buradan istediğiniz gibi ayarları yapabilirsiniz. Buradan tek tek de ayarlayabilirsiniz isterseniz. Gördüğünüz gibi. Evet, cihazla alakalı anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Sizin de sorularınız, önerileriniz olursa bize yorumlar kısmından yazmanız yeterli olacaktır. Bizim Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da ve Antalya'da satışını, montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.